Merhaba arkadaşlar. Pegem Akademi'nin sizler için hazırladığı görsel eğitim setine hoş geldiniz. Öncelikle cebir kısmını biz iki başlık altında topladık. Lineer cebir ve soyut cebir altında konularımızı işleyeceğiz. Lineer cebiri ise üç başlık altında işleyeceğiz. Birincisi vektör uzayları, ikincisi lineer dönüşümler, üçüncüsü matris ve determinant konusu. Öncelikle bir vektör uzayında V boş kümeden farklı olmak üzere
iki tane koşulun sağlanması gerekir.
Burada ön, temel olan nokta alt vektör uzayı kavramını vermek. Daha sonra vektör uzayı olabilmesi için sekiz tane temel kuralın Bu kuralları da bir sonraki işleyeceğiz.
verilmesi gerekir. slaytta
Öncelikle alt
vektör uzayı olabilmesi için
burada önemli olan olay şudur. V kartezyen V'den dönüşüm olsun.
V'ye tanımlanan bir
Her A B eleman V için B eleman V olmak zorunda.
A artı
Yani toplama kapalılık özelliğinin sağlanması gerekir.
işlemine göre
İkinci adımda ise skalerle çarpmaya göre
kapalılık özelliğinin sağlanması gerekir.
Burada
Reel sayılar ve
V vektör uzayı, yani R kartezyen V'den V'ye tanımlanan bir dönüşüm olsun. Her R V eleman V vektörü için R çarpı A eleman durumudur.
eleman R her A V olma
Yani skalerle çarpma işlemine göre de sağlanırsa V'ye
kapalılık özelliği bir alt vektör uzayı denilebilir.
Buradaki olay bu şekilde ama vektör
uzayı olabilmesi için bizim sekiz tane temel kuralın verilmesi gerekir.
Şimdi bu kuralları birlikte
gösterelim.
İşlemleri V kümesi üzerinde tanımlanan,
yani toplama, bildiğimiz toplama ve çarpma
işlemleri üzerinde tanımlansın. V kümesi üzerindeki işlemler
aşağıdaki özelliklere
sahipse V'ye R bir vektör uzayı denilmektedir.
cismi üzerinde
O zaman her cisim bir vektör uzayıdır diyebiliriz.
Şimdi
bu sekiz tane temel kuralı sizlerle birlikte görelim.
Bilinen
toplama ve çarpma işlemleri üzerinde ve V boş kümeden farklı bir A ve B
vektördü. V'nin birer elemanı olsun.
A artı B eşittir A, yani toplama
B artı işlemine göre değişme özelliğinin
sağlanması. İkincisinde ise her A eleman V için en az öyle bir sıfır vektörü vardır ki A artı sıfır eşittir Toplamanın birim elemanıdır.
A.
Üçüncü özelliğimizde ise A B C V'nin elemanı olmak üzere. Biz burada arkadaşlar parantez kaydırma birleşme özelliğini kullanacağız. A artı parantez içinde B artı C eşittir. Yine parantez içinde A artı B artı C. Parantez kaydırma özelliği ya da birleşme özelliğinin sağlandığını göstermiş olduk. Evet. Dördüncü özelliğimizde ise her A eleman V için en az eksi A eleman V vardır ki A artı eksi A eşittir sıfır. Yani ters eleman özelliğinin sağlanması gerekmektedir. Beşinci özelliğimizde ise her A eleman V ve her skaler sayıları için K artı M çarpı A eşittir K çarpı A artı M çarpı A özelliğinin sağlanması gerekir.
K M eleman R Yani buradaki skaler sayıların vektörün
vektöre göre çarpma işleminin sağlandığını göstermiş olduk. Altıncı özelliğimizde ise her V vektörü için
A B eleman her K eleman R skaler sayısı vardır ki K çarpı parantez içinde A artı B vektörü.
Yani buradaki skalerin toplama işlemi üstüne dağılımını göstermiş olduk.
Yedinci özellikte ise yine her A eleman V vektörü için
her K M eleman R skaler sayıları alınırsa burada K çarpı M çarpı A vektörü eşittir M çarpı A ya da burada değişme özelliğinden M çarpı K çarpı A biçiminde de bunu ekleyebiliriz.
K çarpı
Sekizinci özelliğimizde ise her A eleman V vektörü için bir çarpı A çarpı bir, o da eşittir A olacak şekilde.
eşittir A Yani öyle bir bir eleman
birim vektörü vardır. Biz buna aslında birim eleman da diyebiliriz. Evet. Şimdi arkadaşlar alt uzay kavramını birlikte gösterelim. Tanım, dersin başında vermiş olduğumuz iki temel özelliğin sağlandığı durumlarda alt vektör uzayını göstermiş oluruz. Şimdi bunu daha ayrıntılı bir biçimde sizlerle paylaşalım. V bir vektör uzayı ve W bunun boş olmayan bir alt kümesi olsun. Eğer aşağıdaki iki koşul sağlanırsa W kümesine V'nin bir alt vektör Dersin başında göstermiş olduğumuz toplama işlemine göre kapalılık özelliği ve skalerle çarpma işlemine göre kapalılık özelliğinin
uzayı denir. sağlanması durumlarıydı.
Evet, şimdi bunun tekrar altını
çizerek gösterelim.
W'dan almış olduğunuz her A B eleman vektörü için
toplama işlemine göre burada kapalılık özelliği sağlanacak. Yine W'nun bir elemanı olmak zorundadır. İkincisinde ise
W'dan almış olduğunuz bir vektör için öyle bir skaler sayı alıyorsunuz ki aslında buradaki skaler sayımız her skaler sayı için reel sayılardan alınan her skaler sayı için bu özelliğin sağlanması gerekir.
Yani
R çarpı A yine W'nun bir elemanı olmak zorundadır. O halde bu iki koşul sağlanırsa W'ya V'nin bir alt vektör uzayı denir.
Fakat bu koşullardan herhangi birisi sağlamazsa o zaman alt vektör uzayı
değildir. Şimdi arkadaşlar önemli bir notumuz var. Bu not genelde test tekniğinde kullanabileceğimiz ve işimize yarayacak pratik bir bilgidir.
R karenin
ve R küpün alt vektör uzayları vardır.
R karenin bilinmesi gereken üç temel alt vektör uzayı. Birincisi orijinin kendisi.
Eğer ki R kare üstünde çalışırsak sıfır sıfır noktasıdır.
İkincisi R karenin kendisi.
Üçüncüsü ise orijinden geçen doğrular.
Yani y eşittir mx biçimindeki doğrulardır.
Evet, bu koşulları verdik. R küpün ise alt vektör uzayları şunlardır. Yine orijinin kendisi, yani sıfır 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 noktası. İkincisi orijinden geçen doğrular. Üçüncüsü R küpün kendisi ve dördüncüsü ise orijinden geçen düzlemler. Yani
orijini kapsayan düzlem denklemleri diyebiliriz. Buradaki verilen notların hepsi
arkadaşlar test tekniğinde işimize yarayacaktır. Evet, şimdi bir örnek verelim.
Buradaki pratik bilgileri
kullanmış olalım. V, R vektör uzayı.
kareyi içeren bir
Bunun üzerinde A kümesi tanımlanıyor. X, Y öyle ki Y eşittir dört x virgül x eleman R. Bu R karenin bir alt kümesi fakat bir alt vektör
uzayı mıdır sorusunu işleyelim.
Burada bilinmesi gereken olay. Bir önceki slaytımızda anımsarsanız orijinden geçen doğrular demiştik. Y eşittir mx şeklindeki doğrularla aynı olduğu için. Yani bizim orijinden geçen bir doğru olur ise direkt R karenin bir alt vektör uzayı diyebiliriz. Fakat
alt vektör uzayı olma koşullarını göstererek de bunu tekrar üstünde duralım.
Birincisi arkadaşlar y eşittir dört x üzerinden A ve B gibi bir eleman alalım. Toplama işlemine göre bizim kapalılık özelliğimiz dört tane A artı B Eşittir dört a artı dört b olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla toplama işlemine göre kapalılık özelliği sağlanır. İkinci özelliğimizde ise K eleman R. Burada her K eleman R skaler sayısını alalım. K çarpı dört x ya da dört k x. Çarpma işlemine göre de kapalılık özelliği sağlandığından dolayı verilen A kümesi R karenin bir alt kümesi olmasına rağmen aynı zamanda da bir alt vektör uzayıdır diyebiliriz. Evet, bir sonraki notumuzu verelim. Zaten bu notta da biraz önce arkadaşlar sorunun çözümünde bunu görmüş oluyorsunuz. Yani x bir y bir, x iki y ikiyi A'dan seçiyorsunuz. Bunun toplama işlemine göre kapalı olduğunu verebilirsiniz. İkincisi ise her K eleman R için A, A kümesinden almış olduğunuz her x bir y bir ikilisi için K çarpı x bir virgül dört x bir, buradan da k x bir virgül dört k x bir yine A'nın elemanı vektör kümesi alt vektör
olduğundan A R karenin bir uzayıdır diyebiliriz.
Evet.
Şimdiki
örneğimizde ise arkadaşlar A kümesi x y sıralı ikilisi verilmiş, öyle ki y eşittir dört x artı iki biçiminde. Şurasını düşünmeyelim. Burada x eleman R yine R karenin bir alt kümesi olmasına rağmen R karenin bir alt vektör uzayı mıdır sorusunu görelim. Burada öncelikle arkadaşlar test tekniğindeki kuralımız neydi? Orijinden geçen doğruların hepsi R karenin bir alt vektör uzayıydı. Siz buradaki doğrunun orijinden geçmeyen bir doğru olduğunu bildiğiniz için direkt alt vektör uzayı olmadığını
gösterebilirsiniz.
O halde bu bir alt vektör uzayı değil. Fakat biz oradaki iki tane şarttan toplama işlemine göre kapalılık özelliğini sağlamadığını buradan da gösterelim. Almış olduğumuz bire altı ve eksi üçe eksi on noktasını buradan seçelim. Bunları yerlerine yazdığımız zaman zaten sağlar. Şurada arkadaşlar toplama işlemine göre görmüş olduğunuz gibi eksi ikiye eksi dört çıkar. Buradaki x değeri olan eksi ikiyi gelip şurada yerine yazdığınız zaman görüntünüzün eksi altı çıkması gerekirdi. Fakat burada eksi dört çıktığı için bu toplama işlemine göre kapalı değildir. Zaten bir tanesi bile sağlanmazsa alt vektör uzayı olmadığını göstermiş oluruz. Evet. Şimdi arkadaşlar buradaki olay şu. Orijinden geçen eğriler verilen vektör uzayı değildir.
uzayın alt
Yani burada buradaki olay temel olarak şu şekilde söylenebilir. Y eşittir x küp şeklinde bir eğriyi alalım. Buradaki eğrinin biz grafiğini şu şekilde çizersek Yine orijinden
geçen bir eğri.
Biz R kare ve R küpün alt vektör uzaylarında şunu söylemiştik.
Orijinden geçen doğrular, R küpte ise orijinden geçen doğrular ve orijinden geçen düzlem denklemleri Orada bir eğri kelimesinden bahsetmedik.
demiştik.
O halde orijinden geçen
eğrilerin hiçbiri
bir alt vektör uzayı değildir. Çalıştığınız uzay R kare ise R karenin ya da R küp ise R küpün bir alt vektör uzayı olmadığını söyleyebilirsiniz. Kısacası işin içine kuvvet girerse arkadaşlar buradaki dönüşüm bozulur. Yani toplama işlemine göre kapalılık özelliğinin sağlanmadığını Bunu bir örnekle kendimiz verelim.
görebilirsiniz.
Bunun üzerinden y eşittir x küpün üzerinden iki tane nokta seçelim. Bunlardan bir tanesi eksi bir olsun. Görüntüsü yine eksi bir olur. Diğer noktamız ise bir olsun. Hatta bir almayalım arkadaşlar. Bunu iki olarak seçelim.
iki olsun.
Şurayı eksi bire eksi bir artı noktamızı iki seçmiştik.
Diğer
X küp altındaki görüntüsü sekiz olur. Burada toplama işlemine göre bire yedi noktası olur. Peki
biz çıkan
görüntüde x eşittir bir noktasını x küp fonksiyonda yerine yazarsanız görüntünüz bir çıkar. Fakat burada çıkan değer yedi olduğu için göre kapalılık özelliğinin sağlanmadığını göstermiş olduk.
toplama işlemine
O halde burada verilen eğrilerin hiçbiri çalıştığınız uzayın bir alt vektör uzayı değildir diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdiki örneğimizde ise V vektör uzayını R kare olarak seçelim. W ise x üç x kare şeklinde bir sıralı ikili alalım. X eleman R olsun. W yine R karenin bir alt kümesidir. Fakat
bir alt vektör uzayı değildir. Biraz önceki
notumuzda da söylemiş olduğumuz üzere y eşittir üç x kare. Buradaki arkadaşlar yine işin içinde eğri var ve kuvvet olayı var ise R karenin bir alt kümesi olmasına rağmen bir alt vektör uzayı değildir diyebilirsiniz. Yine bakın şurada görmüş olduğunuz üzere y eşittir üç x kare eğrisi üzerinden iki tane nokta alınır. Buradaki noktalar bir tanesi bire üç, diğeri ise eksi ikiye on iki. W'nun Bunlar toplama olmadığını göstermiş olursunuz.
elemanı olsun. işlemine göre kapalı
Çıkan görüntü eksi bire on beş. Eksi
bir noktasını gelip üç x karede yerine yazarsanız çıkması gerekirken Dolayısıyla
görüntünüzün üç on beş çıkmış. toplama işlemine göre kapalılık özelliği sağlanmaz. Çarpma işlemine özelliğini göstermemize gerek kalmayacak.
göre kapalılık
O halde verilen W kümesi
R karenin bir alt vektör uzayı değildir diyebiliriz.
Evet. Aynı şekilde orijinden geçmeyen birinci dereceden eşitsizlikler de yine bir alt vektör uzayı değildir diyebiliriz.
Bununla ilgili şimdi
örneklerimizi gösterelim. V'yi R karenin kendisi seçelim. W ise x eleman R öyle ki y küçük eşit x artı üç biçiminde seçelim. Buradaki olay, biz bu eğriyi, bu eşitsizliği şu şekilde çizelim. X sıfır için y'nin değeri üçtür. Y sıfır için de x'in değeri eksi üçtür. Şu şekilde arkadaşlar sınırlarımız dahil olan bir eşitsizliğin grafiği vardır.
Bunun zaten alt bölgesi üzerinden bir nokta alırsanız
şu aşağıdaki bölge sağlayan kısımdır.
Orijinden geçmediği için bir alt vektör uzayı olmadığını söyleyebiliriz. Fakat üstünden nokta alalım.
sıfıra üç ve eksi üçe sıfır noktalarını seçelim.
Bunlar toplama işlemine göre
eksi üçe üç olur. Bakın buradaki noktalayı gelip bu eşitsizlikte yerine yazarsak y x yerine eksi üç yazarsak eksi üç artı üçten sıfır olur.
yerine üç,
üç küçük eşit sıfır eşitsizliği sağlanmayacağından dolayı W kümesi vektör uzayı değildir.
verilen V'nin bir alt
Evet. Burada da zaten arkadaşlar biraz önce çiz-, çizmiş olduğumuz eşitsizlik grafiği bu şekildedir. Orijinden geçmediği için bir alt vektör uzayı değildir diye genelleyebilirsiniz.
Evet, şimdiki örneğimizde ise
W, X, Y, Z Reel sayıların elemanı olsun.
sıralı üçlüsü var.
X artı Y artı iki Z eşittir sıfır biçiminde tanımlanan R küpün bir alt vektör uzayıdır.
küme
Çünkü arkadaşlar burada bakın eşittir sıfır. Orijinden geçen bir düzlem denklemidir. Sizler burada x, y ve z yerine sıfırı yazarsanız ulaşmış olursunuz.
sıfır eşitliğine
O halde verilen W kümesi
R küpün bir alt
vektör uzayıdır. Peki arkadaşlar, şuradaki sıfırın yerine üçü alsaydım, reel sayı olsaydı sıfır dışında uzayı değildir diyebilirsiniz.
yani herhangi bir direkt alt vektör
Şimdiki örneğimizde ise yine bakın test tekniğini uygulayacak olursak A B C kümeleri veriliyor. Bu kümeler R küpün bir alt kümesi olmasına rağmen hangileri R küpün bir alt vektör uzayıdır sorusunu gö- gösterelim. Şimdi test tekniğini kullanacak olursak x eşit y eşitse arkadaşlar C'den başlayalım.
öncelikle
Çünkü üçü birbirine eşitse ben buradan bir, bir, bir alabilirim. Aynı şekilde iki, iki, ikiyi de alabilirim. Bunlar toplama üç, üç, üç.
işlemine göre
Görmüş olduğunuz gibi üçü yine birbirine eşit ve toplama işlemine göre kapalılık özelliğinin sağlandığını göstermiş olduk. Peki şu soru aklımıza gelecek.
Bizler orijinden geçen düzlem denklemlerin hepsi R küpün bir alt vektör uzayı olduğunu söylemiştik.
Buradan siz x, y ve z'nin üçünü birden sıfır alırsanız
zaten R küpün bir alt vektör uzayı olduğunu göreceksiniz. Aynı zamanda skalerle çarpma
işlemine göre skaler sayımızı ben eksi iki seçtim. Vektörü ise bir, bir, bir seçersem eksi iki içine dağıttığınız zaman eksi iki, eksi iki, eksi iki. Yine bakın skalerle çarpma işlemine göre kapalılık özelliğinin sağlandığını gösterdik. O halde C kesinlikle arkadaşlar
R küpün bir alt vektör
uzayıdır. üçün olmadığı seçenekleri buradan direkt eleyebiliriz. Gelelim şuraya.
A, A'dan başlayalım. Arkadaşlar mesela şu eşitsizliği sağlayan,
öncelikle bu şurada dikkat etmemiz gereken olay şu. Orijinden geçmeyen bir eşitsizlik söz konusu. O halde bunu bir alt vektör uzayı mıdır sorusunu inceleyelim. Mesela bakın bunun üzerinden bir nokta seçelim. X'i bir alalım. Y'sini
arkadaşlar
e, hatta x'i sıfır alalım.
Y'sini iki alalım.
Z'sini eksi iki alalım. Benzer şekilde x'i ben eksi iki aldım. Y'sini eksi iki aldım. Z'sini de sıfır aldım. Toplama işlemine göre burada oluşan vektörümüz eksi iki, sıfır ve eksi iki oldu burası.
Mesela
bakın buradaki noktaya gelip burada yerine yazarsanız bunun sağlandığını göstermiş oluruz.
Peki skalerle
çarpma işlemine göre bunun sağlandığını, sağlayıp sağlamadığını gösterelim. Örnek olarak K'yı biz eksi üç alalım. Vektörümüzü de arkadaşlar yine yukarıdaki vektörlerden herhangi bir tanesini seçelim. Eksi iki,
eksi iki, sıfır.
Eksi üçü içine dağıttığımız zaman eksi altı, artı altı, sıfır.
Şuradaki nokta vektör diyelim.
yani Yerine yazdığınız zaman bu eşitsizliği sağlamayacaktır. O halde çarpmaya göre, yani skalerle çarpmaya özelliği sağlanmaz.
göre kapalı
O halde A bir vektör uzayı değildir. Gelelim şuraya. X büyük eşit sıfır. Arkadaşlar mesela ben x'i keyfi olarak üç aldım. Y'si bir, z'sini iki aldım. Şimdi bakın ben burada toplamaya göre kapalılık özelliğini göstermeyeceğim. Direkt skalerle Mesela eksi iki skaler sayısını alıp içine dağıtırsanız bunun eksi altı, eksi iki, eksi dört olduğunu göreceksiniz.
çarpmaya göre.
Şuna lütfen dikkat edin. Eksi altı dediğiniz kısım x büyük eşit sıfır koşuluna uymadı. O halde skalerle çarpmaya göre kapalılık özelliği sağlanmaz. B de bir vektör uzayı değildir. Bizi ilgilendiren kısım R küpün bir alt vektör uzayı sadece C'dir diyebiliriz.
Evet, burada çözümü zaten benzer şekilde bulunmaktadır arkadaşlar. Bunları tekrar geçiyoruz. Evet, şimdiki örneğimizde ise V eşittir R küp vektör uzayı ve bunun bir alt kümesi olan W kümesi alınıyor.
W kümesi
R küpün bir alt vektör uzayı mıdır sorusunu gösterelim. Şimdi arkadaşlar, dersin başında söylemiş olduğumuz üzere orijinden geçen düzlem denklemleri kesinlikle ne demiştik? Bir alt vektör uzayıydı. İşin içine sayı girerse bir alt vektör Mesela bunu bir örnekte gösterelim.
uzayı değildir.
x biri ben yedi aldım. x ikiyi keyfi olarak eksi iki olarak seçtim. x üçü de bir aldım. Çünkü x bir artı x üç sekizdi. Artı x ikiyi x biri ben altı aldım. Bunu eksi bir aldım. Bunu da iki aldım. Burada toplama işlemine göre altı, yedi daha on üç. Eksi üç ve üç. Burada x bir ve x üçe dikkat edeceksiniz. Toplamları on altı olduğu için. on altı da x bir artı x üç eşittir sekiz koşuluna uymadığından dolayı bir alt vektör uzayı değildir arkadaşlar. Evet, sorunun çözümü görülmektedir arkadaşlar.
burada zaten
Toplama işlemine göre kapalılık özelliğinin sağlanmadığı gösterilmiştir. Evet, aşağı, şimdiki örneğimizde ise aşağıdakilerden hangisi R karenin bir alt vektör uzayıdır? Arkadaşlar buradaki örneğimizde bakın seçenekleri tek tek kullanalım.
Bizim öncelikle R karenin alt vektör uzaylarını tekrar bir anımsatalım.
Bir, orijinden geçen doğrular demiştik. İkincisi R karenin kendisi demiştik. Üçüncüsü ise orijinin kendisi, yani sıfır, sıfır noktası. Ve orijinden geçen eşitsizlikler
şeklinde bahsetmiştik.
Şimdi burada orijinden geçmeyen bir doğru olduğu için alt vektör uzayı değildir. Orijinden geçmeyen bir eşitsizlik olduğu için alt vektör uzayı değildir. İşin içinde sayı olursa arkadaşlar, çünkü
verilen sayı sıfır sıfır noktası olmadığından dolayı
alt vektör uzayı değildir. Cevap D seçeneğidir. Çünkü y eşittir iki x doğrusu burada bulunmaktadır. O halde y eşittir iki x doğrusu orijinden geçen bir doğru olduğundan dolayı bir alt vektör uzayıdır.
Zaten x'e beş
noktasında x'i siz sıfır bile seçseniz yine orijini bulundurma, bulundurmadığından dolayı alt vektör uzayı değildir. Çözümü de zaten buradan görülmektedir. Cevap D'dir. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki dersimizde tekrar vektör uzaylarıyla ilgili soru çözümlerine devam edeceğiz. Hoşça kalın.